İlçe ziyaretlerimiz kapsamında Afşin ilçemizdeyiz. Burada çalışma arkadaşlarımız, hem genel sekreterimiz, KASKİ'den genel müdür yardımcımız, daire başkanlarımız ve diğer çalışma arkadaşlarımızla beraber sizlerin huzurundayız. Ayrıca 4 tane de Gençlik Meclisi'nden gençlerimiz var. Her programımıza dahil ediyoruz ve Türkiye'de de Gençlik Meclisi anlamında en güzel örneği sunan Büyükşehir Belediyesi olduğumuzu ifade ediyoruz. Gençler de bizim aramızda programlarımıza çok renk katıyorlar. Biz de genç bakış açısını görüyoruz. Hatta biraz önce meclis üyemiz Zafer Hanım'a da dedim. Bu gençlerin performansı iyi, bir müddet sonra böyle olursa sizden vazgeçer, meclisi bunlardan oluştururuz dedim. Öyle de bir espri yaptım. Ama tabii ki hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Bugün hem hemşehrilerimizle, esnaflarımızla hem de aile ziyaretlerimiz olacak. Alanda hizmetleri gezmiş olacağız. Talepler alacağız. Mahallinde yaptığımız işleri göreceğiz. Ve bugün tam günümüzü Afşin'imize ayırıyoruz. Değerli hemşehrilerim, tabii her işin bir önceliği, sırası, bir zamanı, aciliyeti var. Görev üstlendiğimizde şehrimize ilişkin bütün ihtiyaçları ortaya koyduk. Bizim tabii büyük şehir olarak yapımız, nüfusumuzun yaklaşık 1/3'ü bir merkezde, 1/3'ü ilçe merkezlerinde, 1/3'ü de kırsal alanda yer alıyor. Bunların her birinin ihtiyaçları da birbirinden farklılık arz ediyor. Biz Kahramanmaraş olarak, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak bu şekilde özelliği olan bir büyükşehiriz. Geldik, ihtiyaçları toparladık. Hangi ihtiyaçlar var? Sonra bunları sizler istişare edip hangilerinin öncelikli olduğunu ortaya koyduk. Şu an Allah'a şükür alanda hangi beldemizin, mahallemizin, köyümüzün hangi ihtiyacı olduğunu önceliğini biliyoruz. 2019-2020 yılları arasında bir taraftan toparlanma, sürdürülebilir bir yapı oluşturma, hem insan kaynakları olarak hem mali yönetim olarak önümüzü görme, projeleri ortaya çıkarma süreci olarak geçti. Bir de hepinizin bildiği gibi daha önce hiç bilmediğimiz, görmediğimiz, anlatılmayan bir pandemiyle karşı karşıya kaldık. Bu her alanda hayatımızı kısıtladı. Özellikle bütçelerde, kamu bütçelerinde, aile bütçelerinde küçülmeye neden oldu. Masraflarımız arttı. Bu da bizi etkiledi. 2019-2020 yılları arasında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak Borç, harç toplam 300 milyon, eski parayla 300 trilyonluk yatırım yapabildik. Bu da zorunlu hizmetler için. Fakat geldiğimiz noktada Allah'a şükür bütçemizi toparlayarak, yeni kaynaklar oluşturarak bu sene 600 milyon, sadece bu sene 600 milyon öngördüğümüz bütçe, yatırım bütçemizi bu geldiğimiz noktada 700 milyona çıkardık. Yani öngördüğümüzün üstünde bir yatırım yaptık. Bu aynı zamanda geçtiğimiz 2 yıl toplamının 2 katından da fazla bir yatırıma tekabül ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl en az 1 milyar TL'lik bir yatırım öngörüyoruz. Bu yetmez. Görev üstlendiğimizden bugüne kadar bütçe dışı da 2 milyar TL kaynak bulduk. Bunun 1,5 milyarı tamamen hibe, 500 milyonu da 30 yıl vadeli kredi. Yani o da çok uygun şartlarda bir finansman olduğunu ifade edebiliriz. Bu tabi aldığımız hibelerin, bulduğumuz finansmanın uzun kaynaklı ağırlıklı olarak altyapı, su, arıtma, kanalizasyon, atık alanında ağırlıklı olarak bu alanlarda yapılacak yatırımlar olduğunu da ifade ediyorum. Dedik ki bizim kırsal alanda önceliğimiz yol ve su. 2 yıl buna ağırlık verdik. Yine bu sene de buna ağırlık verdik. Kanalizasyon hizmetleri de kırsal alanda özellikle ihtiyaç duyulan bir hizmet. Ama bir yerin suyu ve yolu yoksa öncelik onu yapalım, sonra kanalizasyonu. Artık yer yer imkanlar ölçüsünde kanalizasyona da bütçe ayırmaya başladık. Fakat hala yol ve su önceliğimiz. Yolda dedik ki bizim 3 tip yolumuz var biliyorsunuz. Bir mahalleyi ilçeye bağlayan yol. Büyükşehir olarak da bizim sorumlu olduğumuz alan bu. Bunun dışında alternatif yol. Yani bu mahalleden buraya gitsek, şuradan buraya gitsek dediğimiz yollar. Bunlar da alternatif yol. Üçüncü yolda ben hayvanlarımı otlatmak istiyorum. Yaylaya çıkacağım. Yayla yolu. Araziye gideceğim. Orada ekiyorum, biçiyorum. Arazi yolu. Bunlar da üçüncü yol olarak ortaya çıkıyor. Ama burada da bir öncelik yaptık.
Dedik ki eğer bir mahallenin zaruri yolu yoksa ilçeye bağlı önceliğimiz bu olsun. Onun dışında da imkanlar ölçüsünde diğere eğilelim. Burada da ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi ayrımına gitmeksizin birbirimizi tamamlar biçimde bunlara eğildik. Ve arkadaşlarımız alanda yaptığı araştırmada da hayvan potansiyeli, oradan kaç kişi geçimi sağlıyor, bunları önceliklendirerek bunlara da ağırlık verdik. Fakat gönül arzu ediyor ki bütün işleri bir anda bitirelim. Sadece bir rakam vereyim. Kahramanmaraş genelinde mera ve arazi yollarının tamamını açtığımızda 750 milyonluk bir bütçeye ihtiyaç var. Yani bizim bir yıllık bütçemiz. Biz de burada bir öncelik dahilinde bunları yapmaya çalışıyoruz. Şimdi asfaltla ilgili konuda da tabii ki önceliğimiz bizim ana yollarla ilgili. O önceliği tamamladıktan sonra diğerine ağırlık veriyoruz. Bunu buradan tekrar altını çizerek söylüyorum. Her bir ilçemizin ve mahallemizin yatırımını muhtarlarımızdan, hemşehrilerimizden, belediye başkanımızdan, ilçe teşkilatımızdan, meclis üyelerimizden aldığımız taleplere göre oluşturuyoruz. Bu yetmiyor, bu talepleri topluyoruz. Sonra bizim büyükşehirimizin meclisinde hem ilçe başkanımızı, belediye başkanımızı, ilçe başkanımızı, meclis üyelerimizi, milletvekillerimizi de davet ederek nihai halini o şekilde veriyoruz. Bu sene de aynısını yapacağız. Şu an arkadaşlar talepleri aldılar. Ocak ayına kadar inşallah her bir ilçenin yatırım planını yine ortaya koyacağız. 2021 yılı içerisinde bu şekilde önceliklendirdiğimiz yatırımlarımızı %100'e yakın gerçekleştirdik. Buradan taahhüt ediyorum. 2022 yılı içerisinde mahallelerde Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk alanı içerisindeki yollarda sorun kalmayacak. Zaten büyük kısmı giderildi. Afşin'imiz, Elbistan'ımız için Akdere'den gelen bir içme suyu projesi var. Sadece Afşin listesine 200 milyonluk bir yatırım düşüyor. Bunun şu ana kadar 100 milyonuna yakınını yapmışız. Bu tamamen kendi bütçemizden karşılanarak yapılıyor. 100 milyona yakın bir yatırım. Bu yatırım tamamlandığında Afşin'imizin, Elbistan'ımızın en az 100 yıllık geleceği garanti altına almış oluyor ve içme suyu problemi çözülmüş oluyor.
Mahallelerde de tekrar altını çizerek söylüyorum. Su sorunu öncelikli sorunumuz. 2022 yılında da buna ağırlık verip bunları gidereceğiz. Eğer kaynak itilafı yoksa veya uzun mesafeden bir su yatırımı zaman, bir yıllık, iki yıllık zaman yoksa, şebeke eskimiş, depo akıtıyor. Bu mazeretleri buradan da arkadaşlarıma talimat veriyorum huzurlarınızda, böyle bir bahane 2022 yılında istemiyorum. Depo işte ufak tefek tamirle giderilecek veya şuradan işte boruda patlak var. Bunlar bizim mazeretimiz olamaz. Böyle bir mazeret 2022 yılında olmayacak. Şimdi Afşin özeline geldiğimizde 2019-2020 yılında yaklaşık 60 trilyon üstünde bir yatırım gerçekleştirmişiz. Su, kanalizasyon, yol, park, bahçe, menfez, köprü gibi. Bu yıl sadece 80 milyona yakın, sadece bir yıllık, geçmiş iki yılından daha da fazla bir yatırım öngörmüşüz. Yine başkanımızın ifade ettiği gibi burada içme suyu ciddi bir problemdi. Bu kız giderildi ama daha sürdürülebilir uzun vadeli bahsettiğim proje inşallah gerçekleştiğinde bu kalmayacak. Şehir içiyle ilgili bütün ilçelerimizin şehir içiyle ilgili asfalt kaldırım sorunumuz da kalmayacak 2022 yılı içerisinde. Ayrıca Afşin'imize çok nezih bir millet bahçesi kazandırıyoruz. Şu an hızla devam ediyor. Öyle tahmin ediyorum ki bahara çok bir şey kalmayacak. Bir de her ilçemizde ulaşılabilir millet bahçesi, millet konağı konseptine önem veriyoruz. Tabii ulaşılabilir olması da çok önemli. Allah'a şükür de her ilçemizde bunları tamamladık. Tamamlamaya da yakın aşamadayız.
Herkesin bir takatı var. Kiminin takatı maddi güce dayanır, kiminin takatı fiziksel güce dayanır. Ya da bazı işlerde manevi güce dayanır. Takatımız ölçüsünce büyükşehir ve ilçe belediyesi olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu sene tamamlayamadığımız, yapamadığımız işlere takatımız yetmemiştir ya da zaman yetmemiştir. Günlük yaşantıda öyle değil mi? Gönül kârda geziyor, her şeyi istiyor ama her şeyi aynı anda yapamıyoruz. Çocuğumuz bir şey istiyor, diyoruz ki bu ay kalsın, öbür ay halledelim. Ama bugüne kadar başkanım da ifade ettiği gibi Cumhuriyet tarihinde yapılmayan işlere hep birlikte imza attık. Bundan sonra da Yapmaya devam edeceğiz. Bu toplantı gözümüzden kaçan, bu sene planlamaya alınmayan, yapacağımız, yapabileceğimiz işlerin tekrar ortaya konulması, tekrar bunların istişare edilmesi, değerlendirilmesi için de iyi bir fırsat. Bunu en güzel şekilde, yapıcı şekilde değerlendirerek Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı hizmetleri ve bizim yapacağımız hizmetleri ortaya koyup gerçekleştirme konusunda güzel adımlar atacağımıza inanıyorum.
Yine bu yıl özellikle kuzey mahallelerimizde, dağlık bölgelerde arazi yolları ile ilgili gerçekten Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet tarihinde yapılmayan yolları yaptı. Şu anda ulaşılmayan dağda özellikle hayvancılıkla uğraşan köylerle ilgili yolumuz kalmadı. Ben kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hem Afşin içindeki çalışmalarından dolayı hem de mahallelerimizdeki çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdiden de kendisinden inşallah Afşin'le ilgili yatırımlarla ilgili bilgilerimizi alacağız. Ben özellikle muhtarlarımıza, teşkilatımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.